Efeler ilçesindeki Yahya Kemal Beyatlı İlkokulu'nda sınıf öğretmeni Fatiye Kibar, sokakta bakıma muhtaç üç kedi yavrusunu sahiplendi. Kibar'ın Nazlı adını verdiği kedisi bir süre önce rahatsızlandı. Veteriner hekim Burak Antakyalıoğlu gece kliniğini açarak kediye müdahale etti. Antakyalıoğlu'nun rahim kısmında kanama tespit edilen Nazlı'nın acil kana ihtiyacı olduğunu söylemesi üzerine Kibar, hayvanın evdeki kardeşi Çakal'ı getirdi. Hayvanların kan tahlillerinin uyumlu çıkmasının ardından nakil başarılı şekilde gerçekleştirildi.
Normalde literatürde kedi kan nakli yapılabilir ancak uygulamada çok zordur. Ee, uygulamayı da yani sağ olsunlar ikisinin kibarlığı <laughs> ve bizlerin azmiyle çok şükür ki başardık. Ee, kanın hani kan uyuşmazlığımız da olmadı. İki tarafta bir taraf kan vermeyi, bir tarafta kan almayı kabul etti. Strese bağlı e, bazı olumsuz durumlar da şekillenebiliyor. Kan alan kedide de uyuşmazlık sonucunda olumsuz durumlar da şekillenebiliyordu. Karşılaşmadım. E, duymadım da ben de yapmamıştım açıkçası. Köpekten köpeğe rutinde çok fazla yapıyoruz aslında ama kediden kediye olan kısmı biraz nadirdir. Nakil esnasında da e, donör olan kedimizi kaybedebiliriz. Nakilden sonra diğer kedide de farklı durumlar şekillenebilir. Sakin durmamaları normalde bir problemdi ama Çakıl bayağı bir sakindi. Çakıl'dan kanı alırken bak kardeşini kurtaracağız, sakin ol biraz, sakin ol biraz dedik ve durdu.
Öğretmen Fatiye Kibar da şöyle konuştu.
Çok ağladım. Cumartesi gün boyunca ağladım. Sürekli ağladım Nazlı ölecek diye. Ee, hani Çakıl'da getirdim. Çakıl'da kaybetmek istemedim. Hani bir kedi ölecek yerde iki kediyi birden de kaybetmek istemedim. Ondan dolayı tedirgindik ama e, hem Burak Bey hem yanındaki çalışan arkadaşların hayvanları sakinleştirmede uzmanlıkları, bir de kendi alanlarına hakim olmaları nedeniyle e, kedilerde bir stres oluşmadı. Şu an çok mutluyum. E, iki kedim de kurtuldu. Zaten e, şey değil, hani Nazlı'yı kurtardık. Sırtımdan büyük büyük kalktı. E, en azından aylarca artık şöyle düşünmeyeceğim. Nazlı tekrar hastalanacak mı diye düşünmeyeceğim. Çünkü Nazlı'nın sorunu rahmindeymiş meğer. Keşfedilememiş, tanı konulamamış. Şu an çok mutluyum. Müteşekkirim. Nazlı geçirmedi. Başkası geçirdi.
Çakıl'a Çakıl'a bakalım.
Maşallah Nazlı çok iyi, çok iyi.
Kan naklinden sonra herhangi bir